Kaptan.
Sanmıyorum.
Ay ay
Tamam.
Hadi.
Bitirebiliyor mu?
ay. Yok çekemiyor çekemiyor. Motor alıp kaçacağım.
McLaren geliyor.
Hadi.
Bomba çekin.
Geldiler mi?
Karşılık karşılık ver.
Yakın var, yakın var.
Oha! O zaman geldin sen ya. Arka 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 oynadı.
Baydım baydım. Evet. Destek istiyorum. Bitti.
Al İlhan abi istedim.
Bitti bitti. Ya hem kill oldu hem ekstra loot abi.
Aynen aynen.
İyi ki düşmüşsün lan Melih. <laughs> Tabii ölseydik tam tersini diyecektik. <laughs>
Ne?
Ya Melih yapacağım iş.
Yaptın.
Sen yapacağın oyun ha.
Yaptın biz.
Herkes Melih'e linç.
Ha ha. Hemen sevgilini çalalım.
<laughs> Bu hep böyle abi. İyi bir şey oldu mu helal olsun şöyle böyle. <laughs> Güzelsin.
Melih son anda kurtardım var ya.
Çektim. Melih'in yeri çok güzel. Bak bugünü alacağız abi.
Tamam tamam.
Can yok, can yok. Bomba at.
Alan dışı alan dışı dikkatli olun. Gelecekler.
Bayıldı, alana bayıldı.
Alan gitti bir daha.
Lan.
Oy!
Ay. Alttan kafalı
Nerede lan o?
Ne oldu lan? Sisim yok, sisim yok.
bomba geldi.
Melih'e sis, Melih'e sis.
Ben ne dedim size?
Melih'e sis. Berk abi Melih'e sis. Dur bakayım sisle.
Abi nerede bu?
Lan o bombaydı mı lan?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aşağıdan bir yerden.
Geldi.
Ay sol.
Aşağıda bak, ben dedim abi, ben o aşağının bittiğine inanmadım vallahi bak.
Gördüm. En solda, en solda.
Nerede?
En solda, en solda. Info atamıyorum çünkü bomba atacağım.
Aha.
Çok iyi. Böyle dikkatli oynayın ya.
Araba patlamamış Melih, haberin olsun.
üç vs üç abi, üç vs üç.
Aşağısını aldınız değil mi siz?
Atlamış. Sola baydık.
Tamam.
Hah.
Çok güzel kaptan.
Mini kit basılıyor abi.
Alan dışı cam mı basıyor ki?
Abi yine dikkat edelim. Aha gitti biri.
Abi biri öldü.
Biri daha öldü alana.
Bir kişi.
Son kişi. Aha ölüyor, o da ölüyor, o da ölüyor.
Ne?
<laughs> Şaka mısın?
Ne?
O da ölüyor.
Oy.
Oy!
Ne?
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 Şaka mısın?
Ne?
Oha! Bunu bir tane izlemem lazım.
Nereden vurdun lan?
O neydi lan?
<laughs> Abi tam zıpladı, havadayken vurdum gibi bir şey oldu.
Yok artık.
Sen, sen ciddi misin?
Vallahi müthişti. Cidden.
Helal olsun lan arkadaşlar.
Ah.
Scream'de dört maçın üçünü kazandık be. O neydi?
Abi çok merak ediyorum şu an.